Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ne durumdasın baba? İşedin mi?
Ya biz nereye işeyeceğiz?
Bir çıkar onu çık, yanaştır onu oraya.
Buraya.
Ha yanaştır. Çık üstüne. Tamam.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Başıma gelenlere bak ya.
Hı. Şimdi merdivene çıklar kardeş. Merdivene çık oraya, merdivene çık.
Ya Allah güzel bir.
Ha, işte oradan devam et.
Gidelim abi.
E, al kafana göre işte, al ileri. Al ileri.
Çok çok ya. Nasıl işeyeceksin oğlum? <laughs> Şunun üstüne çıkıyor öyle.
Çalışıyor abi.
Ne yapmışlar böyle tuvaleti bunlar ya?
Burası nasıl çalışıyor? Burada çıkıyor mu? Ne biçim tuvalet ya? Allah Allah.
Geldim abi geldim. Buyur abi.
Ya bunu adam havadan mı şişecek?
Buyur abi.
Hadi nerede bunun nasıl şişecek? Buraya mı çıkacak?
Buna çıkacaksın abi.
Ona da çıksam bu gene yaşanmaz yani.
Çek abi. Nasıl olmaz? Tam ona göre yapıldı abi.
Ben giderlersin.
Git abi. Çık abi.
Çık. Ama böyle içelim mi? Dalga mı geçiyorsun? Ya bu dalga mı? Hadi sen bir işinden görün.
Ben.
Hadi bir işin.
Bugün on defa gittim abi.
Oraya mı? Oğlum bu ne ya? Ben
E çık.
Buraya çıktığını kaldı.
Evet. Çık.
Yaptım ben canım, yaptım ama zor, zor. Bayağı zor.
Olmadı mı?
Ne yapmışlar böyle tuvaleti bunlar ya?
Nasıl yapmışlar?
Kaç tane Avrupa ülkesi gezdim, böyle bir şey görmedim ben ya.
Ee, şeyi. Şunu, şunu öyle şey. Öyle şey.
Niye öyle ki?
Böyle yapmışlar.
Oha, ben buraya attım. Ben buraya nasıl yapacağım abi?
Nasıl? Nasıl? Şunu gel, üçüncüye gel, üçüncüye gel.
Buna mı?
Evet.
En iyisi şuradan başlayalım. Sonra duvara tırmanalım. Yeni şekil tırmanmak mı oluyor? Evet kardeş, yeni şekil bu bu. Hadi canım, hiç böyle şey olur mu?
Yaptım.
Buyur abi. Ver böyle çıkıyorsun abi. Ha, uyuyor ya.